Ve arkadaşlar şimdi gerçek bir yarışmadayım. Ve küpü elime aldım. Bakalım nasıl yapacağım. Yarışmaya gideceğim. Şimdi hazırlandım. Küp çözmeye başladım arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. Çözüyorum şu anda. Yarışmada yani genellikle bir dakika yapmak istemem. Ama yani inşallah iyi yaptığımı düşünüyorum. Yani iyi yapacağım. İnşallah iyi yapabilirim arkadaşlar. 24 saniye oldu. 25, 26 gidiyor. Sor bir bosusmuş. Sor basmışlar azıcık arkadaşlar. Burada zorlandım. Ama sonra şu yerde şanslı çıktığım için direkt en üst katmanda güzel bir şanslı çıktım. Ve orada da süper oldum. Bu yüzden bir dakikanın altında yapmadım. İlk başlarda <laughs> elim dolandı. Sonra işte artık en baştan başlamak. Yani en baştan başlamam gerekti. Yani öyle oldu ama yine de 54 saniye güzeldir. Sonra gene düzeldim. Hadi bakalım. Diğerine geçelim. Yazıyorum şu anda, evet. Hadi bakalım. Bay bay. Ve şimdi diğerindeyim arkadaşlar. Gidiyorum hemen hızlı bir şekilde. Bu da zor bir basış gibi gözüküyor. İlk öncelikle şurada takılmalar olmuş ama sonra gene düzelmiş. Zaten küpüm gen ama bence zor basmış çünkü sonlarda zorlandığım var. Evet, şimdi sonlarda gelmiyor. <laughs> Evet. Yaptım artık şimdi ama işte bayağı zorlandım yani. Çünkü gerçekten zor basmışlar. Tabi basmak için de zor basıyorlar. Galiba bunu kötü yapacak. Bir dakika oldu galiba. Bir dakika mı oldu? Artık neyse bilmiyorum galiba. Ve gene bir takım oldu çünkü yani her şeyi çok iyi bozmuşlar. İlki kötü gitti, diğeri kötü gitti. Her şey kötü gitti arkadaşlar. Ama sağlık olsun yani. Bay bay diyelim ama yani işte zor bozmuşlar. Neyse. Artık sağlık olsun. İmzamızı atayım şuraya hemen. Bay bay. Diğerine için. Hadi bakalım, <laughs> yanlış açtı. Ama ben göremedim tabii o saniyede. Yani o sırada. Bakıyorum küpe inceleme sürem <laughs> 2 saniye sürdü. Normalde 15 saniyemiz var. 12 saniye sürdü. Evet, şimdi gidiyoruz.
Bunu galiba bir dakika yapıyordum. Evet, bir dakika yapıyorum bunu. Ama şu yandaki adamın timer'ı bozulmuştu, onu hatırlıyorum. Şu yandaki timer bozuk arkadaşlar. İnşallah ona gelmedim. Bu timer'a geldim. Diğer timer bozuk çünkü. Bozulmuş. Yani çok korkusun diğer timer'a geleceğim diye ama bu timer'a geldiğim için iyiyim. Şu anda diğer katmanda çok zorlandığım oluyor. Zaten üçüncü katmanı çok zor basıyorlar. Ama bir şanslı çıktım orada. Sonra gene şanslılığım gitti. Ama gene de yaptım. 51 saniye. Yani PR average'im değil ama yine de güzel yani. Personal record'um değil ama yani yine kötü de yapmadım. Yani bence güzel yaptım. Hadi bakalım. Deneyeceğim. Galiba bu yani evet, piramide geçiyoruz. Şimdi piramide geçtik. Güzel, güzel, güzel. Güzel yaptık orada.